İyi miyiz? Yeni videodan herkese selam. Biz bugün bir farklılık yapalım dedik ve Göktürk Tabiat Parkı değil mi burası? Evet. Aynen doğru. Göktürk Göleti Tabiat Parkı diye geçiyor. Oraya geldik. Güzelmiş. Benim sandığımdan biraz daha küçük bir yer. Ben daha kapsamlı bir yer diye düşünüyordum. Ama beğendik. Tabii şöyle bir durum var. Biz buraya cuma günü geldik. Yarından sonra zaten hani pazar hariç. Yarın burası bir dolar, taşar. Hatta biz şu an bile gölün etrafındaki masalarda yer bulamadık. Biz biraz karnımızı doyurduk çünkü sabah erken kalktık. 8.30-9 arası genelde Buçi uyandırıyor beni. Buçi'yi tuvalete çıkartıyorum. O zamandan beri uyumadık. Kalktık, kahvaltımızı falan yaptık. Sonra ben hazırlıkları yaptım. İşte az önce gördüğünüz sandviçin ekmeğini. O yüzden biraz zaman aldı. Yedik yemeklerimizi. Biraz böyle tatlı vaktimizin gelmesini bekliyoruz değil mi? Kahvemizi de aldık yanımıza. Böyle bugün doğanın içinde geçecek. Zaten yavaş <laughs> yavaş alışsanız iyi olur. Bunu kesip kesmemek arasında gidip geleceğim muhtemelen. Çünkü bu bir spoiler olur mu? Olursa da bilmiyorum, herkes tarafından anlaşılır mı? Anlaşılmaması da gerek. Bilemedim. Neyse, bunu düzenlerken artık kararını vereceğim. Size bir haber vereyim. Bir müjde.
Daha iyi çekimler yapmak için GoPro 7 aldım. Tabii siz görüyor musunuz, fark ediyor muydunuz bilmiyorum. Ben şimdiye kadar çekimlerin hepsini telefonumdan yapmıştım. Çekimini çok beğeniyorum telefonun. Çok çok iyi çekiyor. Ama şöyle, telefondan çekim yaptığım bütün günler bir kere sabahtan akşama kadar telefonum kapalı olmak durumunda oluyor. Bir de ikincisi hafıza problemi yaşayabiliyorum. O yüzden artık yeni bir kameranın vakti gelmişti. Hem işte ileride düşündüğümüz proje için de GoPro gibi bir aksiyon kamerasına da ihtiyacımız vardı. Biz bu ara ekipman işine bayağı bir verdik değil mi kendimizi?
Sardık biraz evet.
Evet ya. Tamam, ben konuşurken kahve içesim geldi.
Aynen koy içelim.
Tamam. Şimdi önce bu çilekli sandviçlerimizi Kore... Aşkım sana Kore usulü çilekli sandviç yaptım.
Teşekkür ederim. Ne var içinde? Krem şanti mi var? Krem mi var?
Oyunculuğumuz. Efendim?
Ne var içinde?
Krem şanti ya.
O krem şanti ben çok sevmiyorum ya.
Çok basit bir şey aslında. Ha?
Çok sevmiyorum yani.
Ama pastalarda falan yiyorsun sonuçta.
Çok eğlendin. <laughs> Niye bu kadar eğlendin?
Of tamam, dur servisini bir yapalım şunun. İlkin bunu böyle kesiyorsun bebek. Böyle. Tamam mı? İnşallah olmuştur.
Denemek istiyorum.
Ya benimki ben çok sürmüşüm krem şantiyi. O görüntüyü yakalayamadım, Allah kahretmesin.
Bakayım tadına. <laughs> Ucuz düğün pastalarına benzemiş. <laughs> Şey yok mu yanında?
Beni üzdün.
Fanta.
<laughs>
Bunu Koreliler mi yapıyor?
Hı.
Bırak onlar yapsın o zaman.
Olmamış mı?
Ya ben krem şantiyi çok sevmiyorum öyle.
Neyse kahvelerimizi koyalım. Biz yine bildiğimiz yerden devam edelim. Tüh be, uğraşmıştım biraz da.
Sen istersen bundan devam et. Belki onu açmazsın.
O kadar kötü.
Kötü değil. Tatlımsı.
Ne olacaktı tatlı sandviç zaten.
Tatlı sandviç diye mi geçiyor bu?
Evet.
Çok şey yani.
Tatlı sandviç.
Yani tatlı.
Neyse, İlkin'in bu şekilde değerlendirme yapması güzel. Hani bazı kocalar var ya, olmuş aşkım çok güzel olmuş <laughs> diyorlar ya. Yanıltıcı. Mesela İlkin olmayana <laughs> bir daha bunu görmüyor.
Bir daha yapma diyor.
<laughs> Çok ciddi eleştiriyor ya. Ama şöyle mesela olmamış ama neye göre olmamış mesela. İlkin şey diyor işte tuzu biraz daha az olabilirdi. Atıyorum işte ekşisi biraz daha fazla olabilirdi falan. Bu şekilde değerlendirmeler yaptığı için ben 3 senede kendimi bu yüzden iyi olarak değerlendiriyorum değil mi İlkin? İyi geliştim.
Hı hı.
Mutfak anlamında. İlkin de tabii yapmadığı bir sürü şey yapar oldu. O tabii ağırlıklı olarak ben geliştim. Neyse kahvemiz var.
Gayet güzel bence. Bu kadar beklemeye.
Oo, çok iyi. Bir de şey çok tuhaf değil mi? Niye sadece ben mi gözükeceğim?
Hı hı.
Ha.
Aynen.
Bir de böyle bu kahveyi bu ortamda içmek oluyor değil mi İlkin?
Tabii. Ayrı.
Yani deniz kenarında içtiğin bir soğuk içeceğin havası başka oluyor. Orada aldığın tat başka oluyor.
Olmaz olur mu?
Ben buradan yiyeceğim.
Yedim ama
Hı.
elinize sağlık.
Ayıp olmasın diye yedim. Yani kötü, gerçekten kötü diyemiyor insan ama
İyi demek de gelmiyor içinden değil mi? Kimin şarkısıydı? Fikir olduğumuza sevindim.
ama bizlik de değil bu.
<laughs> Şimdi bunu böyle suratına vurabilirim.
<laughs> Ama aşkım bizlik de. Bak Allah'tan tatlı niyetine bir meyve getirmişim fıstık.
Evet.
Bu yeşil elma.
Tatlı niyetini yeşil ekşi elma getirdiğin güzel olmuş.
Şimdi sana bir sorum var.
<laughs> De bakalım.
Burada bizi izleyenler için bir spoiler olmuyor mu sence bu?
Ne o?
Bana böyle ne söylesem ipucuymuş gibi geliyor çünkü. Bir zaman sonra düşündüğümüz projede işte bu kadar ekipman almış olmamız, bu kadar ekipman almış olmamız derken biz zaten aynen drone'umuz, makinamız falan vardı da işte sadece GoPro eklendi bunların içine.
Ne ipucu ne? Bunların hepsi var zaten. GoPro zaten eklenecekti ki.
İşte özellikle GoPro'nun eklenmiş olması sence bir...
Yo, alakası yok.
Öyle diyor. Kalmış mı bir şey?
Neden?
Bırakmamışız değil mi hiçbir şey?
Ya bir şey yok.
Tamam. Dur çok patladım.
Badminton'ın kaderi bu ya.
Ya şunu getirdik. Bir saniye buradan anlamazsınız. Ha şöyle göstereyim.
Muğla'ya bile gittik kampa. Neyse denizde oynadık biraz.
Gerçekten biz bunu kampa götürdük. Hakkını veremedik. Giresun'a götürdük. Hakkını veremedik. Bari dedik şuraya getirelim. Şurada boş bir alan var. Şurası. Burada oynarız dedik. Yine hakkını veremedik. Fıstık. O senin burada karnın doyuyordur güzel güzel.
Orada barikat var.
Yolun ortasında bir şey var. Evet buradan aşağı. Şurada bir köprü var. Göl de burada. Şöyle. Şimdi bu Göktürk Göleti'nin olduğu Tabiat Parkı ile ilgili şunu bilmeniz gerekiyor. Buraya gelmeden önce mutlaka evde ihtiyacınızı giderin. <laughs> Yani buradaki tuvaletler felaket desem yeterli olmaz. Berbat desem o da yeterli olmaz. Değil mi İlkin? Ha, değil mi?
Ben görmedim, sen gördün.
Sen görmedin evet. Keşke ben de görmeseydim. O kadar kötü ki.
Ama öyle anlattın ki benim asker anılarım geldi aklıma.
İlkin belki ondan kötü olabilir.
Şaka yapıyorsun.
O kadar kötü. Yani ben hayatımda bu kadar... Yok ya çok kötü. <laughs> Tamam mıyız?
Okeyiz.
Hadi yola çıkalım. Şimdi normal şartlarda ben burada videoyu sonlandırmak isterdim. Ama istiyorum ki siz biraz Buçi'yi görün. O yüzden evde biraz Buçi ile kavuşmaca yapalım. Çünkü her videoda isteniyor, biliyor musun İlkin?
Buçi mi?
Evet, hatta işte Buçi ile daha çok video çek falan filan diye çok isteyen oluyor. Buçi zaten bizi bekliyordu. Senin gibi acaba sürekli 45'lik dinleyen var mı radyoda?
Çok reklam yok. Bir de şarkılar güzel.
Çok güzel ya. Bütün şarkıları çok güzel. 70'ler, 80'ler, 90'lar ve milenyum şarkılarını çalıyor. İnanılmaz. Telif yemeden size çok az dinleteyim.
Sen başka, ben başka, doğuştan nerelisin? Nerede bıraktım kalbimi bilmem. Nerede unuttum kalbimi yola çıkmış. Arıyorum, kaybettim aşkımı. Sakın bana ümit verme.
Biraz gözüm dalmış, beni bununla uyandırıyor.
Kapındaki çiçekler beni ne bilecekler, basarım üstlerine sana mı diyecekler.
Kabindeki çiçekler beni ne bilecekler, basarım üstlerine sana mı diyecekler. Onun da benim gibi yok ha buradan gidesi.
Buradan gidesi aşağı
Kalktı vurdu aşağı ayırdı ikimizi. Angayırım babanın beslediği domuzu.
babanın
Yedik şu an, telifi yedik.
Ritim bu.
Olması gereken ritim bu mu?
Bak.
İlkin biz kaçta çıktık oradan?
16.40.
16.40'da çıkmışız. Şu an saat
17, 18, 40, 2 saat 20 dakika.
20 dakika mı?
20 dakikada
Saat 7 oldu. Ve hala gidemedik. Mahalleye anca geldik. Buçi de bizi bekliyor.
tam saatinde gelmiş olduk.
Evet, Buçi'ye yetiştik. Sana göndereceğim yukarı çıkınca. Ama sen de eşyaları benimle çıkarman lazım.
Olur. Asansöre kadar çıkarsan yeter. Yoruldum biraz.
Yol yordu ya. Yoksa inan aslında çok uzun bir yol gittik.
1,5 saat gidiş sürdü. 2,5 saat geliş.
Kesinlikle yani Bursa'ya daha kolay gidip geliyorduk. Çok da güzel oluyordu. Keşke Bursa'ya gitseydik bugün.
Ses çıkar.
Evet. Şimdi ses çıkarmayalım Buçi. Ne yapayım?
Oo, Buçi Bey. Nasılsın aşkım? Nasılsın bebeğim? Ne oldu? Ne oldu acaba? Aa, aa, aa.
Hadi çıkalım. Hadi. Hadi merdivenden ineceğiz. Hadi yürü.
Kapanış yapalım mı? Hı? Şimdi yemeğimizi yiyelim. Aa, sen de yemek ye. Şimdi Buçi de mamasını yesin. Biz de yemeğimizi yiyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki video dolu dolu bir video olacak. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kurban olurum sana, kurban olurum. Ah.